Herkese selam. Bugünün kitapları benim aslında daha önceden size göstermiş olduğum kitaplar. Kitap Hediye Etme Günü adı altında. Biz dört arkadaş olarak birbirimize kitaplar göndermiştik. Burada Murat da bana kitap göndermişti. Ben de göndermiş olduğu kargoyu canlı olarak açmıştım. Şimdi bu kitaplarla ilgili artık bir fikrim var çünkü hepsini okudum. Bu beş kitabı da okuduktan sonra onlara sadece tek bir şekilde bir video çekmek istedim. O zaman ilk kitapla başlayalım. İlk kitap kargoyu da açtığım zaman karşıma çıkan kimdir bu? Mithat Karaman'dı. Bu kitapla ilgili hiçbir fikrim yoktu. Benim yazarla ilgili de bir fikrim yoktu bu arada. Doğu Yücel'i daha sonradan öğrendim ve onun iki kitabını daha aldım. Bu kitaplardan sizin de dikkatinizi çekecek olan isme sahip olan kitap da Öldüğünü Google'dan öğrenen Adam. Bu kitabı da yakın zamanda okuyacağım ben. Ama kimdir bu Mithat Karaman? Benim neredeyse bir günde okumuş olduğum bir kitap oldu. Kitabı çok beğendim. Yani Murat'ın ilk seçimi benim için gerçekten çok iyi bir seçim oldu. Ona on üstünden on veriyorum ilk seçimiyle ilgili. Kısaca kitabın konusundan bahsetmek istiyorum ben. Peki kimdir Mithat Karaman? Mithat Karaman adında H harfi olmayan, kahraman olacakken Karaman olan, Şubat'ın yirmi dokuzunda doğan bir karakter, silik bir karakter, evden işe, işten eve gidip gelen, etliye sütlüye karışmayan bir karakter. Ancak günün birinde gecenin köründe kapısı çalar Mithat'ın. Kapısı çaldıktan sonra Mithat e, aslında geri dönülmez bir yola girmiş olur. Hiç işlemediği bir cinayeti işlemediğine kendini ikna etmeye çalışırken bulur herkesi ve kendini. Ve bizler de karakterin ağzından karakterin yaşadıklarını okumaya başlarız. Cennet apartmanındaki birçok şeye şahit oluruz. Apartmanın karakterleriyle de karşılaşır, onlarla da yüzleşiriz. Ben gerçekten kitabın sonuna yaklaşırken çok hayrete düştüm, çok şaşırdım. Doğu Yücel'in kitabının nasıl oldu da daha evvel keşfetmedim diye aslında kendime de çok kızdım. Ama Murat sayesinde keşfetmiş oldum. Ee, bu yüzden sizlere de okumanızı tavsiye ediyorum. Gelelim ikinci kitabıma. İkinci kitabım Arto Pasilina'dan Tavşan Yılı'ydı. Tavşan Yılı ile ilgili benim zaten bir fikrim vardı. Ee, kitabın kapağıyla kitabın içinin hiçbir şekilde alakası olmadığıyla karşılaşıyorsunuz kitabı okuduğunuzda. Ben bu kitabı da bir gün içerisinde okudum ve gerçekten çok sevdim. Bir muhabir ve bir fotoğrafçı haber peşinde koşarken ansızın yolda arabalarının önüne bir tavşan çıkar. Bu tavşan karşılarına çıktıktan sonra muhabir araçtan iner ve fotoğrafçıyı orada bırakır. Tavşanın peşinden ormanın derinliklerine doğru yol alır. Vatanen ormanın derinliklerine tavşanın peşinden gittikten sonra kendi hayatını sorgulamaya başlar ve fotoğrafçının yanına dönmemeye karar verir. Ve o fotoğrafçının yanına dönmedikten sonra geride hem ailesini, eşini Hem de işini bırakır ve kendini bilinmez bir yolculuğa adar. Bu yolculuğun Vatanen'e neler kattığını göreceksiniz. Onun artık o bunalmışlıktan, o toplumdaki yaşadıklarından kendini soyutlamak için neler yaptığını ve neleri göze alacağını göreceksiniz. Ve Vatanen'i gerçekten çok seveceksiniz. Bir sonraki kitabım Elie Wiesel'den Gece. Bu kitabı da zaten biliyordum. Ben İkinci Dünya Savaşı konulu kitaplar okuyup çok sevdiğimi söylemiştim zaten. Murat da bunu bilen kişilerden biri. Bana gerçekten isabet olan ve okumadığım, çok sevdiğim bir kitap seçmiş. Bu kitabı okuduktan sonra gerçekten ben insanlar adına utanç duydum. Kitabın diğer İkinci Dünya Savaşı kitaplarından farkı, Gecenin aslında Elie Wiesel'in başından geçmiş olan, on dört yaşındayken başından geçmiş olan şeylerden ibaret olması. bin dokuz yüz kırk dört yılında Auschwitz toplama kampına ailesiyle birlikte gönderildiği zaman neler yaşadığını ve gözlemlerini okuyoruz burada. Ayrıca kitabın yeni baskısı için bir de Elie Wiesel'den bir ön söz okuyoruz. Ve bu ön sözün ilk sayfasında şöyle söylüyor Elie Wiesel. Ben bu kitabı neden yazdım? Delirmemek için veya tam tersine delirmek için. Buradaki kötülüğün gücüyle karşılaşacaksınız bu kitabı okuduğunuz zaman. Kitap gerçekten bu toplama kamplarında nelerle karşılaşıldığını, bir çocuğun ailesinin yanındayken ailesinin gözleri önünde neler yaşadığını okuyacaksınız. Ve kitabı gerçekten çok seveceksiniz. Ben kitabı çok sevdim. Nobel ödüllü yazarın bu kitabını ben okumamıştım. Ama kitabın otuz dile çevrildiğini zaten biliyordum. Murat da bana bu kitabı gönderince gerçekten çok sevinmiş, çok mutlu olmuştum bu kitapla tanışacağım için. Bu yüzden e, Wiesel'den Gece'yi İkinci Dünya Savaşı konulu kitaplar okumak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Burada yaşanan her şeyin Wiesel'in başından geçen şeyler olduğunu, on dört yaşında başlayıp on altı yaşında da başka bir kampa gönderildikten sonra başından geçen şeyler olduğunu unutmadan okumanız gerektiğini de sizlere hatırlatıyorum. Bir sonraki kitabım Philip Roth'tan Öfke'ydi. Ee, Öfke yine Roth benim bildiğim yazarlardan biriydi. Öfke Murat'ın benim için yapmış olduğu seçimlerden en iyilerinden. Öfke'yi yine ben bir günde okudum. Kitap Marcus adında bir Yahudi karakterden bahsediyor. Bu karakterin ailesi New Jersey'de yaşıyor ama karakteri çok bunaltıyorlar. Çünkü bin dokuz yüz elli bir yılındaki Kore Savaşı'nın ikinci yılında geçiyor kitabımız. Tabii ki aile Marcus'un üstüne çok düşüyor. Onu korumaya çalışıyor. Savaştan, yaşananlardan çocuklarını korumaya çalışıyorlar. Ancak Marcus bu durumdan çok sıkılıyor ve New Jersey'den çıkarak Taşra'da bir üniversiteye gitmeye karar veriyor ve burada çok farklı kişilerle, arkadaşlarla karşılaşıyor. Marcus'un üniversiteye gittikten sonra bu üniversitede arkadaşlarıyla ve akranlarıyla ilgili gözlemleriyle karşılaşacaksınız. Bir de Marcus'un burada bir kadınla, genç bir kadınla karşılaşmasına şahit olacaksınız. Kitabı çok seveceğinizi düşünüyorum ben. Bu yüzden de sizlere bu kitabı da bir okumanızı tavsiye ediyorum. Ve son olarak Murat'ın bana göndermiş olduğu kitap Ted Chiang'den Nefes'ti.
Ben yazardan tabii ki kitap okumuştum ama Nefes'i okumamıştım. Nefes içerisinde kısa kısa on iki bilim kurgu öyküsünün olduğu bir kitap. Nefes de bu on iki öyküden biri zaten. Ben bugün anlatmak için sizlere Nefes'i seçtim. Diğer on bir bilim kurgu öyküsünü anlatmayacağım. Onları sizlerin okumanızı size tavsiye ediyorum. Buradaki bütün bilim kurgu öyküleri böyle tadımlık, bir gün içerisinde bir öykü okuyarak ilerleyebileceğiniz öyküler ve her birini çok seveceğinizi düşünüyorum. Yaşam kaynağının aslında hepimizin bildiği hava olduğunu düşündüğümüz yaşam kaynağının aslında sadece hava olmadığını anlatıyor Nefes. Ve bir gün insanların yaşamlarının sonuna yaklaşacaklarında nelerle karşılaşacaklarını anlatıyor. Buradaki karakterler her gün iki ciğer dolusu hava tüketiyor ve tükettikleri havayla birlikte boşalan ciğerlerini bir yerde doldurup yeniden kullanıyorlar. Yani yanlarında yedek hava da yedek ciğer de taşıyorlar buradaki karakterlerimiz. Ama bir gün aslında havanın tek yaşam kaynağı olmadığını anlıyorlar ve bu şekilde ilerliyor kitabımız. Black Mirror izlemiş olanlarınız vardır mutlaka videoyu izleyeceklerden. Black Mirror tadında öykülerden oluşuyor bu kitap. Özellikle bilim kurgu okumak isteyen ve bilim kurguya yeni başlayacak olanlara da bu kitabı tavsiye ediyorum ben. Tabii ki bu aslında bir tavsiye videosu değil ama buradaki kitapların her biri benim okuyup çok sevdiğim kitaplar oldu. Bunların hepsinden bahsetmek istedim ben tek bir videoda. Murat'a bu kitapları bana gönderdiği için, bu vesileyle beni bu kitaplarla tanıştırdığı için tekrar teşekkür ediyorum. İçlerinde okumuş olduklarınız varsa fikirlerinizi merakla bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.